Günaydın. Bayağı olaylar oldu. Birini götürüyorlardı. Dedim ne oldu? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ve su buraya kadar gelmişti. Yemin ederim belim çatladı. Bilmiyorum, bunlar çalışıyor. Günaydın. Günaydın herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Benim cephede bayağı olaylar oldu açıkçası. Ay, burada ambulans var. Allah yardımcısı olsun. Birini götürüyorlardı. Yani ambulansı gördüm ve arkasında biri olduğunu göremiyordum. Neyse, buradan geçelim. Evet, benim cephede bayağı değişiklikler var. Ben kendi stüdyom için Instagram'dan bir paylaşım yaptım. İşte hani Cheshunt bölgesi diye EN8'de geleceğim, EN8'de işte gelecek falan filan derken çok yakında hani güzel bir offer'la, indirimle gelecektim saç stüdyomda. Neyse, onu paylaştım. Aradan biraz vakit geçti. Eşimi aradım. Çünkü o evdeydi o esnada. Dedim ne yaptın? Dedi sana kötü bir haberim var. Dedim ne oldu? Ayşe dedi stüdyoyu bildiğin su basmış. Yani su basmış derken hani bildiğin göl olmuş orası. Çünkü hep kapalıydı ya etrafı, her yeri kapanmıştı. Boya ve şey bekliyordu, fayanslar beklenecekti. Malzemeler gelip yerleşecekti. Olay o kadardı. Neyse, benim stüdyonun arka kısmını daha önce videoları görenler, izleyenler biliyor. Stüdyoyu ben biraz küçülttüm, daha büyüktü. Küçülttüm ki ne eşime şey olsun, hani bir kebap alanı yapalım diye. Çünkü bahçeye giriş yaptık, extension falan filan. İşte alanı çok küçültmemeye çalıştım, değerlendirmeye çalıştım her bir köşeyi. Derken oraya işte musluk, dışarıya su çekildi, sıcak su, soğuk su çekildi benim stüdyoya da geçsin diye. Oradaki musluk böyle dıştaydı ve şey, tam stüdyonun arkasında aynı duvar daha doğrusu. Sallantı, yani tam sabit bir durumda değildi. Eşim birkaç defa bunu söylemiş. Demiş ki ne, yani bunu sabitleyin çünkü kırılır. Ciddiye almamışlar ya da dinlememişler. Bilmiyorum artık ne oluyorsa. Eşim dün giriyor. Çünkü ben dedim ki ne artık push yap Edi. Çünkü benim müşterilerim arıyor ve ben kimseyi alamıyorum. Herkes dönüşte. Ben 2 haftanın içinde orayı aktif haline getirmem gerekiyor dedim. Erdinç öyle girip baktı işte hani ne yapabiliriz, bu eşyaları nereye taşıyalım diye. Ayşe diyor bildiğin şöyle Göl. Ayağı içine su kalmış ve gideri yok oranın. Sonra kapının altında bildiğin kekiçle kırdılar. O suyu öyle çektiler ama şeye seviniyorum ki ne televizyon, bilgisayar, laptoplar, bunların her hepsi Allah'tan üstlerdeydi. Yani eşyaların üstüne koymuştuk. Allah'tan yerde değildi, altta değildi. Ama benim bütün eşyalarım suyun altında kalmış. Böyle çamaşırlar falan, hadi onlar neyse, çünkü onlar biraz izlerseniz görmüşsünüzdür. Hani hem vakum poşetlerin içine koyup vakumlayıp hem de bir sepetin içine koyup ve ardında da cling filmle yaptım. Onlara bir şey olmamış. Yani dışı ıslanmış, içeri hiçbir şey geçmemiş. Okay with that. Ama ondan tamamız. Ama mutfak eşyalarım, elektronik kahve makinelerim, her hepsi suyun içinde. Bilmiyorum artık işte juice maker'ım, her şeyin suyun içindeydi. Umarım çalışırlar. Çalışmasa da yapacak bir şey yok. O yüzden her şeyi tekrardan, her şey demeyeyim de birçok şeyi tekrardan boxlamaya gidiyorum. Dün bir kısmını yaptım. Çekemedim stresten açıkçası. Sadece Instagram'a bir iki tane story attım. Hani evil eye, işte göz diye. O kadar. Şimdi eve tekrardan gideceğim. Kalanlarını box yapayım diye. Annemden Allah'tan yeterince box vardı. Onlar da taşınma sürecinde olduğu için bir türlü haber yok. Onlarınki de biraz değişik oldu. Öyle şimdi duvar şeyler için, merdivenler için tahta olan bölümlerini ben saten bitişli tahta rengi istiyorum. Ama ne parlak olsun ne mat olsun, saten olsun istiyorum ki hani daha kolay temizlemesi falan diye. O boyayı almaya gidiyorum. Oradan da eve geçeceğim ve size evin şu anki durumunu göstereceğim ki dün daha beterdi. Gördüğünüzden anlayacaksınız. Dua edin ya da bir çözüm yolu verin bana. Çünkü artık çok zorlanıyorum. Dün bir müşterim aradı. Ayşe'ciğim diyor, geç olsun güç olmasın üzülme. Dedim valla hem geç oluyor hem güç oluyor. <laughs> Yani o şekilde hem geç hem güç. Yani ikisini birden yaşıyoruz. Allah beterinden saklasın diyorum ama çok yorucu bir dönem. Çok yorucu bir dönem. Evet, şimdi Wicks'ten çıktım. Hemen evin orada bir tane Wix var. Bir şey vermem gerekiyordu ve birkaç tane boya aldım. Şöyle bir boya. O dediğim tahtalar için. Bir de merdiven basamakları için bunu aldım. Çünkü bazı yerlerinde tahta olacak, bazı yerleri beyaz falan. İki çeşit olacak, iki renk olacak.
İstediler normal boyayla boyayalım. Ama bana göre öyle bir şey olmaması lazım. Duvarları boyadığımız, astar olarak attığımız boyayla boyarız dediler ama yok, merdivenler kirlenen yerler. Kolay çıkması gerekiyor. Hani leke tutmayan boyalar olması lazımdı. O yüzden onları aldım. Şimdi birazdan bir 10 dakikaya evde olurum. O şekilde sizi de update yapayım dedim. Şimdi gidiyorum. Kahve alayım mı, almayayım mı? Yoksa bir enerji içeceği mi? No idea. Bir bakayım, oraya gidelim. Bakalım. Tam eve yaklaştım. Erdinç aradı ne yaptın diye. Ben de Wicks'ten çıktım. O da dedi ben de Wicks'e geliyorum. Dedim o zaman gel birlikte gidelim. O arabasını park etti. Gel aşkım. Hoş geldin.
Hello canım. Hoş bulduk. Bu arkadaki adam ha gidiyor mu?
Vlog yapıyorum. Ona göre.
Okay.
O yüzden öpemezsin. Ayıp. Arkadaki adam gitti mi? Ha, çıktı.
Yeah.
Evet.
Bunları mı?
Onu aldım. Dedim birlikte gidelim. Erdinç arabasını park etti buraya. Biz de birlikte gidiyoruz. Sen ne alacaksın orada? Al al, bitmedi bu eve işi ya.
Sen şey için, iş yeri için level değil diyor her yer. Onun için şey alacağız. Self-leveling compound.
Eyvah. Hep bir şey çıkıyor. Hep bir şey çıkıyor. Bunlar da aşkım. Bak bu saten bitişli oy kala. Zaten oy istiyorum ya şeyleri. Bu da evde vardı biraz. Aldım o kapı kenarlarına kullanılsın diye saten wood diye. Hem sararmıyor bunlar hem de şey olmuyor. Yağ falan hiçbir şey tutmuyor. Kir tutmuyor. Sonra merdivenlere de bunlar.
No.
O beyaz yer var ya gösterdiğim.
Yeah.
Sonra evde biraz var. Bunu da aldım. Yetmezse bir tane daha alırız. Ama o diğeri olmaz.
Yeteceğini zannediyorum.
Ha?
Yeter.
Bence de yeter. Çünkü küçük arealar hep.
Söylerim, biraz su karıştırır.
Ha ha ha. Ha ha ha. Çok komik. Sen bir şeyler yedin?
Ya, iyi.
Yedim ama niye aç hissediyorum kendimi ben anlamıyorum. Canım deli gibi tatlı istiyor. Bugün anneme diyorum anne canım tatlı istiyor.
Alalım.
O da diyor kadayıf varmış onu yapıyordu.
Evde mi yapacağım?
Evde yapıyordu ama benim içimi pek açmadı. Hem bizim aldığımız var ya hazır böyle.
Evet.
Ondan değil. O olsa kesiyor beni. Bu kesecek gibi değil yani. Ya ondan alıp götürdüm. O şekilde şimdi Wicks'e gidiyoruz. Tatlıya geldik Allah'ım nereden nereye daldan dala.
Görüşürüz. Size update yapacağım. Hadi bakalım.
Ne yaptın?
<laughs> Habire yanında yürüyorum olmuyor. Arkadan geliyorum olmuyor. Önde yürüyorum olmuyor. Öyle mi? Taşı beni. Sallanma. Kaç tane alacaksın?
6.
Oraya 6 tane mi gerekiyormuş?
Öyle dedi.
Şaka gibi.
Bakalım.
3 saatte mi hazır oluyormuş bu?
Yer.
Hep masraf çıkıyor abi ya. Hep masraf çıkıyor. Hadi bu defa sadece bunları taşı, beni taşıma. I help you as well. <laughs> Ben geçen geldim böyle 20'şer kilo 4 tane aldım. Sinirlendi. Ben niye tek gelmişim de o kadar ağırı taşımışım da adamlara şey yapıyor diyorum. Ben söyledim. Hayır diyor. Sen söylemiş olabilirsin diyor. Seni kadın başına kadar ağır şeyi nasıl taşıtırılır? Yapabiliyorum ama Erdinç yaptırmıyor. Kocam da kocam. Şşt. <laughs> Bak üzerinde yük alıyorum. <laughs> Evet, bizim evin tüm eşyalarını buraya koymuştuk biliyorsunuz. Ve su buraya kadar gelmişti zaten, görebiliyorsunuz. Erdinç resmen ayakkabısı hala su içinde. Başka ayakkabı giymek zorunda kaldı. Ve dediğim gibi gider yok. Yani asıl problem şuradan geldi. Şurayı tekrar kırdılar. Buradan resmen götürmek zorunda kaldılar. Yoksa su burada göl halinde devam ediyordu. Problemin yerini de göstereyim. Şuraya basamıyorum. Bak yeniden yaptılar, daha yeni. Şuradaki yer. Bu plastikti işte. Eğile eğile kırılmıştı. Şimdi sabitlediler ve demir. Ne diyorlar bu? İşte demir yaptılar. Ve bu şekilde devam ediliyor. Evet, ben paketlemeye devam ediyorum. Biraz önce kız kardeşimle eniştemiz geldi. Onlar gitti, işleri vardı. Bir de mikrovaları falan yapıyorlar. O yüzden bana pek yardımcı olamıyorlar açıkçası. Eşim yukarıda dayıya yardım ediyor şu anda. Evde ilerlemeler var. Son bir hafta diyorlar. Belki 8 gün. Hadi biz onu 10 gün yapalım. İnşallah 10 gün içinde artık evi dipli bıçakla birlikte temizleyeceğiz. Çünkü burada aşırı temizliğe ihtiyaç var.
Benim burada pek fazla işim kalmadı. Hatta yardım edeceğim. Yani etmeye çalışacağım yukarıya götürmek için. Taşıyabildiklerimi tabii ki. Şunları Allah'a emanet bir şekilde koyuyorum. Şimdiye kadar bir tane şehidimiz var. Benim kurulukları koyduğum, biraz önce gördüğünüz IKEA'dan olan konteynerler. Onların içine koyuyorum kurulukları. Onlardan bir tanesi gitmişti. Bence daha da çıkarılacak. Neyse, onlar replace yapılır. IKEA'da her zaman olan bir şey yani. Sorun değil. 6-7 senedir onu kullanıyorum. Hiçbir şey olmadı. Ve memnunum. Devam ki yani. Bunları böyle toplayacağım. Bunların hepsi bildiğim bubble wrap'lıydı. Ama hepsi geçtikleri için mecburen. Ay. Şeyi de şimdi kırılacak göstermedim. Hatta bak, bu hala ıslak. Su geçtikleri için mecburen tekrardan çıkarmak zorunda kaldım. İstemeye istemeye. Çünkü yoksa boxlar yeniden ıslanacak ve yeniden taşındığında kırılacaklar yani. Her halükarda kırılacak yani. Şunu şöyle koyayım. Aralarına bir şeyler koymak istiyorum ama ne koyacağımı da bilmiyorum ki. Artık kirlendikleri için ne oluyorsa olsun yani, o kafadayım. Her halükarda bunlar sıfırdan yıkanacak ve sıfırdan düzenecek yani. Söylüyordu. Bakın. Resmen sıkmıyorum bile yani, tam istediğim gibi su. Ve bunlara hep benim kaşık setlerim vardı. Bu benim pizza tavam. Ama bu bir şey değil, şeklini alıyor yani. Şey, o sorun olmuyor öyle etrafa. Bunun boksu yırtıldı. Evet, gözüküyor mu bilmiyorum. Bunun boksu yırtıldığı için Erdinç bu poşete böyle atmış. Bunların hepsi işte çıkıyor. Tamam, böyle herhalde geçeyim.
Şükür bu halimize ya. Böyle çıksın diyoruz ve şeyken aslında şöyle bir şey de var, en azından biz orada ben çalışıyor halindeyken olmadı. Belki olsa bu kadar büyümez olay. Bilmiyorum, vardır bir hayır diye düşünüyorum. Pozitif bakalım, pozitif olalım. Gerisi yolunu bulur diye düşünüyorum yani. Sadece bu saatten sonra umarım kırılmazlar. Çünkü gerçekten ben hepsini ayırdım yani. Hep bunlar benim yeni beyaz çok sevdiğim ürünler kaldı. Yani benim de diğerlerini hep attım zaten. Bunlar da giderse artık evim resmen su. Yani bilmiyorum, fark ediyorsunuz mu? Su. Bunları koyayım o tarafa. Sonra teker teker silip buraya yerleştireceğim. Aralarında plastik bir şeyler koymaya çalışacağım ki çok hareket etmesinler. Bakıyorum. Hadi. Resmen içi su. Her şey. O da dünden beri süzülen şeyler. Süzülüyordu yani. O kadar böyle boksları kaldırıyorduk. Su akıyordu bildiğin. İyi ki bunları atmamışım çünkü çocuklar okul değiştirecekleri için bu penye, bunlar gayet güzel su alıyor. Kalsın. Temizliğe falan orada ihtiyacım olur diye. Temizlikten önce <laughs> yine kirlettik ama sıkıntı değil. Dediğim gibi vardır bundan da bir hayır diyorum.
Yemin ederim belim çatladı. Şimdi şurada bir tane box var. Ama box ne box'u? Şimdi bakacağım. Size bak böyle bu box'un iyi hali. İnanın bana iyi hali. Biraz yumuşak. Ha, bu beni normalde yazıyor herhalde. Aa, burada. Spor eşyaları, evet. Böyle çok kolaylıkla yırtılıyor. Bilmiyorum bunlar çalışır mı? Çünkü su. Bunun içi hep böyle su. Bunu sormam gerekiyor. Çünkü bayağı. Bunlar da girmiş. I need to ask. Neyle girmiş? Bunları ben böyle asacağım en azından. İçinde su varsa çıksın diye ama ıslak. Ama koyacağız mecbur. Bu neydi ya? Ha bak bunlar da ışık. Bunları sarmam gerekiyor. Hadi. Bunu kapıya arkasına geçirip exercise yapmak için. Ama burada kapılarımı hediye etmek yok. Hepsi gerçekten bakın. Bu da su. Bu da çöp. Koşu bandının şeyiydi. Bu da su. Bunlar da benim yatak odamda IKEA'dan aldığım çekmecelere kulp almıştım. Onlar. Bunlar kalsın. Kullanılır.
Ay gülmüş. Hepsi. Bu bantlar. Yok, bir şey olmaz. Bant. Bu exercise bölümünden çıkan, düşün yani mutfakla exercise ne alaka? Olacak yani, yapacak bir şey yok. Ayrı ayrı koyduk, ne oldu? O kadar düzenli bir şekilde ayırttıydım ki her şeyi. İnanamazsınız, inşallah da çalışır. Evet. Koşu bandını. Bunlar hep su olmuş. Paramparça. Bunlar eşime sormam gerekiyor. O ne dersin göre artık. Bunların her hepsini ben ister inanmayın ister inanmayın sildim, katladım, koydum. Boşuna. Bildiğim boşuna yani. Şurada resmen su damlıyor ama nereden geliyor? I have no idea. Tamam, bu var. Sıkmıyoruz canımızı. Vardır bundan da bir hayır. Çok şükür bugünümüze diyorum. Sıkmıyoruz diyorum. Sıkmıyoruz. Bu da okey. Evet, evde daha fazla bir şey çekemedim. Çünkü çok yoruldum. Aşırı derecede paketlemeler falan vardı. Biraz da yukarıya taşımaya yardımcı oldum. Erdinç orada kara kara düşünüyor. Öyle bir şeyin içerisindeyiz ki. Beni anlayanlar muhakkak vardır içinizden. Umarım videoyu izliyorken sıkılmamışsınızdır. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ben uyuyacağım.